Hakikaten bu ikinizin arasında olan bir şey. Neden eşler böyle şeylere girerler, karışırlar? Şimdi bana bir şey söylersin. Benim oğlum da hemen Twitter'ı.
İşte herkes çok biliyor ya, ondan oluyor bu işler.
Ne gerek var he?
<laughs> Herkes çok biliyor ya.
Neden yani olmaması gereken bir şey ya.
Siz de uzman olmuşsunuz maşallah bu konuda.
Bak şimdi.
Arada
Herkes çok biliyor ama siz de uzman oldu.
Duygu.
Profesör şey kesildi yani subliminalde. Profesör kesildi.
benim hiç bilmediğim bir konu olduğu için ben dinledim. Ben bilmediğim bir konu
Dünyada Oya ablacığım,
Garibim.
olduğu için.
dünyada bu reklam departmanları dahil olmak üzere dünyanın tamamında bu var. Bu sadece Türkiye ile alakalı bir şey.
Ah canım. Ay hiç bilgisi yok.
Ay tamam, bilgisi yoksa açsın insanlar internetten şey yapsın.
Hiç bilmiyor. Tatlım dünyada diyor ya kardeşimiz.
Ay. 55 ülkede
Evet.
Dünyada 55 ülkede yasak,
yasaklanmış olması dünyada bunun yapılmadığı anlamına gelmiyor hanımefendi.
Yapılmıyor mu?
yapılmıyor.
Heh.
Yapılmıyor.
Evet.
Ya
55 ülkede.
Evet, dünyada 55 ülkede yapılmıyor.
55 ülke sayınca zaten bütün büyük ülkeler.
Kendisi doçentler çok güzel anlatmış ona da biz de okuyoruz herhalde hani.
Sen şimdi hemen internetten mi
Nerede okuyor kızımız?
İnternet yok, ben zaten
baktın? Şimdi baktı zaten.
Kızımız okuyor mu? Akademili mi?
evet, İktisat Fakültesi mezunuyum hanımefendi.
Öyle mi?
5 dil konuşuyorum.
Ay canım benim. Ne güzel, ne
Ah canım benim.
Ay bu
güzel.
Ya
üsluplar güzel
Bravo.
ya.
olsa arkadaşlar,
Şimdi bak.
Evet, çok.
güzel bir üslupla ne olur programı bitirelim şurada ya.
Şimdi bu 5 Nisan'da nerene yakıştı şimdi bu böyle evet hanımefendi diye
Ama Türkçeyi konuşamıyor. Nasıl
Ne?
yapma.
olacak?
Misafir
Ama bir şey
Ya hayır şey de bir
gelmiş.
söyleyeceğim.
Tamam.
dakika.
Ne
Aa,
Kendini ifade
yapayım
Tamam yeter.
edemiyor.
Pakize abla?
Türkçeyi konuşamıyor.
güzel bir üslupla
Aa, yakıştı mı şimdi
Ama ne yapayım yani?
bitirelim lütfen programımızı.
o bu bitirdiğin üniversite?
Yok ama bir şey
Birbirinizin
Bunu mu öğrettiler
söyleyeceğim.
fikrine saygı duyun.
üniversitede?
Ben bir şey söyleyeyim.
Herkes aynı.
Büyüklere saygı öğretecekler.
Herkes aynı anda konuşmasın.
Programı
Okullarda önce büyüklere saygı öğrenilecek
Şimdi bir kere
Sinancığım.
hadi.
aslında onlara ne öğretmeleri lazım biliyor musun? Adab-ı muaşeret kurallarını öğretmeleri lazım.
Ay sağ olun. Biz adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz.
Yani 5 tane dil biliyorsun ama bence daha olmamışsın tatlım.
Biz adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz.
O yüzden bilmiyorsun.
Öyle ailelerde yetiştik ama sizin üslubunuz, ilk önce programa konuk geldiğiniz programdaki sunucuların adını öğrenin bence.
Bilmiyorsun tatlım. Bilmiyorsun maalesef.
Niran hiç son zamanlarda problemler yaşıyor musun?
Ben hepsini biliyorum tatlım. Senin
Sen oradan mı?
O yüzden mi?
haricindeki hepsini biliyorum.
Yani neden benim ismimi bilmiyorsunuz?
Oradan takıldın diye.
Çünkü biliyor musunuz? Sizinle ilgili olumlu eleştiriler yapmadım.
Hı.
Sizin tarafınızda olmadım ya.
Öyle mi?
O yüzden bilmiyorsunuzdur.
Öyle mi? Ay canım, canım.
Çok normal. Ah.
Ama bir şey söyleyeceğim. Herkes herkesin tarafında olmak durumunda değil.
Fikri, ay, kesinlikle evet.
Mesela
Herkes.
Tabii canım.
ben
Sen üslubuna dikkat etmek
Bir şey söyleyeyim mi?
derim ki Seda Sayan
zorundasın.
Oya
Tamam.
der mesela
Ben de
ablacığım.
Senin
kalkmayıp
Niran'ı burada
Bir dakika.
karşında bir anne var.
eleştirdim şimdi.
Sen
Bir dakika.
ha?
üslubuna dikkat etmek
Hayır hayır.
Ben üslubuma dikkat ediyorum.
zorundasın.
Ben
Hayır dur.
Etmiyorsun.
üslubumu sizden öğrenmeyeceğim.
Sen üslubun bayağı bozuk senin.
Benim üslubum beni ilgilendirir.
Evet. Bozuk.
Madem üslubum
Aa.
O zaman burada program yapan
bozuksa
Oya abla
insanlara
bir dakika.
sen, evet.
da saygın yok.
Ben herkese saygılıyım.
Oya ablayı bir dinler misiniz?
Ben herkese saygılıyım.
Büyüğümüz olarak.
Arkadaşlar herkes
Hanımefendi, saygıyı sizden öğrenmeyeceğim ben.
Arkadaşlar.
Ben herkese saygılıyım.
arkadaşlar bir dakika, bir dakika
Bir dakika.
Orada duracaksınız.
gerekiyorsa öğreneceksin.
sesimi yükseltmek istemiyorum ama
Gerekiyorsa benden
Orada duracaksınız.
bir dakika ya.
öğreneceksin saygıyı.
Senden ne öğreneceğim ya ben?
Program nereye gidiyor?
Sen kendi
Bu kadar.
Aa.
çocuklarına öğreteceksin terbiyeyi.
Duygu, bir Oya ablayı dinler misin?
Ben 28 yaşında bana mı terbiye öğreteceksin sen?
Sen
Duygu.
Senin üslubun iyi mi?
Duygu.
maalesef yani bu
Senin üslubun
Duygu.
kızımız ah ah ah.
iyi mi?
Duygu.
Ah ah.
Duygu, bir Oya ablayı dinler misin?
Ya bir şey söyleyeceğim ama yani ayıp.
Tamam, ben de sustum. Tamam, Oya ablayı bir dinleyelim. Oya ablacığım buyur.
Ayıp.
Çocuklar herkes aynı fikirde olmak zorunda değil ama
Evet.
Ay ay.
tartışmalar her zaman dostça kalmalı ya. Biz de burada hepimiz ayrı
Dostluk.
Kızımız
fikirde
Onun da bir
biraz bu
değiliz.
ölçüsü var yani hakikaten şimdi
konuda dolu
Her aynı fikirde
yapma kızım. Aa.
gelmiş
olamayabiliriz.
Aynen.
galiba.
Doğru
Ben ne dolu
Ama
söylüyor.
geleceğim canım? Ben her gün program yapıyorum.
dostça kalmalı. Ve gelen herkes, Duygu bir dakika, gelen herkes bizim misafirimiz.
Dolu gelen sizsiniz yani. Burada kendini açıklamaya çalışan sizsiniz, ben değil.
Oya abla bir şey söyleyeceğim.
Misafirimiz.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Eğer ben misafiri ayırt edemiyorsam
Ay,
İşte bak yeni nesil
zaten hani
misafirimiz ama yani.
görün. Genç nesil.
Ama şu anda ayırt edemedi
Misafirimiz ne
Genç
insan artık.
yapalım?
nesil, saygılı nesil görün bak.
bir şey söyleyeceğim.
Adab-ı maşeret kurallarını bilen nesil.
Eğer siz şimdi ben yanlış şeyler konuşmak istemiyorum ama siz bir sanatçı olarak örnek olacaksınız.
Buyurun.
Geçmişte düzgün hareket edeceksiniz.
Ay, ay.
Şimdi lütfen beni konuşturmayın. Siz örnek, bir dakika.
Konuş konuş. Kendin batıyorsun konuştukça tatlım.
Siz örnek olmak istiyorsanız geçmiş hayatınızda insanlara örnek olacak.
Konuş. Hı. Senin geçmişini de biliyoruz, merak etme.
Benim geçmişim çok temiz. Allah'ıma bin şükür.
Öyle mi?
Eğer bir şey varsa buyurun çıkartın.
Çocuk, bunlara
Geçmişlere
Tamam.
gerek yok.
girmeyelim.
Ay
Buyurun çıkartın bir dakika.
Çok ayıp,
girmeyelim.
Bir
yakışıyor mu
Bir dakika.
dakika. Bir dakika.
çocuklar böyle bir konuşma?
Evet.
Benim geçmişimi şu masaya
Ay çocuklar bir
Bak ara
yatırın.
şey yok mu?
verin.
Siz
Ara
Bir tanıtım
ne
verin.
Ay ay ay
bir şey yok mudur ya?
isterseniz yapacağım ben.
ay.
Ara verelim.
Siz
Ara
Bir
Konu sen
kendi
verin
değilsin
ara verin.
geçmişinize
çocuklar.
zaten.
Evet Duygu, tamam.
bakacaksınız.
Konu sen değilsin tatlım benim.
Ara verelim, bir ara
Sen
Siz kendi
verelim.
şey
geçmişinize
Bu nasıl bir
yapma.
bakacaksınız.
şey?
Milleti eleştirmeden önce
Bir ara verelim.
Bir ara veremiyoruz.
geçmişinize bakacaksınız
Ara değil, bitiyor.
C'ye döndük yani.
hanımefendi.
Program bitiyor şu anda. Bir dakika.
Program bitiyor tatlım.
Ben bir sorumuz var.
Program bitiyor zaten.